Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da nostaljik kazmanın nasıl olduğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar bu videodan tekrar çekmiştim. Ama o PC'de nasıl olduğunu söylemiştim. Şimdi bilgisayarda nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar bilgisayarlarda da, da bedava. Her yerde bedava zaten. Bilgisayarda nasıl alındığını söyleyeceğim. Arkadaşlar bende gözükmüyor tabi. Çünkü ben PC'den oynuyorum. Bilgisayarlarda şurada paketlerde gözükmesi lazım mesela kemik kadro paketinin yanında gözükmesi lazım tam yani şu kızıl belanın olduğu tam yerde şey olması lazım o kazmadan Hatta Şuradaki para yazan yerde de sıfır yazması lazım arkadaşlar bilgisayardan da, da öyle alınıyor e, telefondan nasıl alındığını bilmiyorum onun videosunu çekemeyeceğim e, arkadaşlar videomuz bu kadardı Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.